Gel müdürüm. Dayan. Yaşıyorsun. Yaşıyorsun, kurtaracağım seni, merak etme. Ah be müdürüm, ah be! Keşke gelmeseydin de ne olacaksa bana olsaydı. Dinlemedim seni, affet beni.
Sarp.
Müdürüm. İyisin değil mi? Sık dişini, yetiştireceğim hastaneye.
Bırak şimdi bunları. Sarp. Dinle. Bak sana vasiyetimdir. Bu işin peşini sakın bırakma.
Bırakmam müdürüm, bırakmam. Sen yeter ki yaşa. Birlikte yapacağız bu işi. Duydun mu beni? Birlikte yapacağız. Müdürüm! Müdürüm! Aa! Aa!
Ya ben seni akıllı uslu biri sanmıştım. Sen kocandan da deli çıktın. Ya hadi gülüp durma da söyle, Coşkun'u nereden buldun?
Söyleyeceğim. Şimdi ne yapacaksın hı Celal? Ne yapacaksın?
İyi miyiz?
Baba.
İyiyiz Davut. Söyle. Bu bilgiyi nereden aldın? Eğer söylersen seni doktora götürürüm.
Yaklaş. Söyleyeceğim.
Söyle, nefesini boşa harcama.
Geber Celal.
Lan bir sen eksiktin lan. Çekil yoldan çekil. Hastaneye yetişiyoruz. Az kaldı müdürüm, az kaldı, dayan. Dayan. Ah be müdürüm, ne yaptım ben böyle, ne yaptım? Feda ettin kendini. Çabuk çabuk gelin, ağır yaralı var, çabuk. Müdürüm geldik. Tamam. Çabuk tut. Doktor bey vuruldu.
Hemen ameliyata alıyoruz. Elinizi çabuk tutun. Hadi, hadi.
Alo müdürüm. Ben Sarp Yılmaz. Yusuf Kaya'nın gizli soruşturmacısı.
Niye aradın beni?
Yusuf müdürüm vuruldu. Hastaneye acile getirdim.
Nasıl oldu bu iş?
Silahlı çatışma yaşandı.
Ayrıntıları sonra anlatırsın. Durumu nasıl?
İyi değil. Doktorlar şimdi ameliyata aldılar. Müdürüm ne olur bir şey yapın. Ne olur bir şey yapın müdürüm, ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Merak etme. Biz hemen harekete geçeceğiz. Seni gören duyan oldu mu? Deşifre oldun mu?
Yok yok ama hastaneye ben getirdim.
Kameralar falan diyorsun. O kısımları hallederiz. Sonraki işler. Git sen. Dön nereye döneceksen. Artık olay bizde.
Onu yaşatın müdürüm ne olur. Dua edelim yaşasın. Bir şey yapalım, ölmemeli.
Merak etme. Elimizden geleni yapacağız.
Leyla. Geliyorum.
Nasıl yaparsın böyle bir aptallığı? Şuna bak ya. Bir de gelmiş marifet gibi anlatıyor. Demek patron oldun sen ha?
Evet.
Peki neden yedin böyle bir haltı? Açıkla.
Fırsat buldum.
Oğlum sen polissin. Attırma benim deli kafamı. Nasıl mafyacılık oynarsın lan? Yusuf müdürün haberi var mıydı yediğin bu halttan?
Hayır yok.
Niye?
Gizli yaptım.
Niye?
Hırsıma yenik düştüm çünkü.
Niye lan? Niye? Neyin hırsı bu? Sen kural mural tanımıyorsun galiba. Kafana göre iş yapıyorsun ha? Oğlum, amirine karşı sorumlusun. Ne diyorsa yapacaksın. Sok bunu o kalın kafana. Hoşlansan da yapacaksın, hoşlanmasan da yapacaksın. Bana bak Sarp. Aranızda bir mesele mi oldu yoksa Yusuf müdürle? Yusuf'un istifa meselesinin arkasında senin meselen mi var yoksa?
Hayır. Yusuf müdürle hiçbir sorun yoktu aramızda. Dediğim gibi ben kendim girmek istedim bu işe. Patron diye hayali birini yarattım. Yusuf müdür her şeyi sonradan öğrendi. Uyardı beni ama dinlemedim. Vurulmasına sebep oldum.
Akıllandım diyorsun yani.
Evet. Hem de fazlasıyla. Bir daha müdürüme asla sırtımı dönmeyeceğim.
Aferin sana. Seni görevden alıyorum Sarp. Açığa alındın.
Şu andan itibaren gizli soruşturmacı değilsin.
Ama müdürüm.
Dinlemeyi öğren önce, amirin konuşuyor. Bu yaptıklarının bir bedeli olmayacak mı sandın? Bak, yaptığın iş nereye geldi? Senin yüzünden Yusuf Müdür şu an yoğun bakımda yatıyor. Avukat dediğin o adam öldü. Suçlu ya da suçsuz. Fark etmez. Biri öldü.
Peki. Tamam, beni açığa alın ama bir mesele var.
Neymiş? Pazarlık mı yapıyorsun?
Hayır. Şu an Celal'in elinde güvenlik kamerası görüntüleri var. Kebapçı da şifresini kırmaya çalışıyor. Orada benim de görüntülerim var. Leyla ile buluştuğuma dair. Eğer görüntüleri ele geçirirseniz başka şeyler olduğunu da göreceksiniz.
Neymiş bakayım o?
Celal'in işlediği Leyla cinayetinin görüntüleri. Bakın müdürüm, Celal'i cinayetten içeriye tıkabiliriz. Hem de Yusuf müdürümüze güzel bir geçmiş olsun hediyesi vermiş oluruz.
Tamam. Yusuf için bunu yapacağım. Ama sen açığa alındın. Bu değişmeyecek. Bu işten de uzak duracaksın. Polislere bırak bu işi.
Emredersiniz.
Bana bak Sarp. Eğer seni bir daha Celal'in yanında görürsem hapse atılacaksın. Celal'in adamı muamelesi yapılacak. Bilmiş ol. Tası tarağı topla, ayrıl Celal'in yanından.
Müdürüm tamam ayrılayım da kolay değil ki öyle hemen. Bir ailem var benim. Pat diye çekip gitsem Celal ne oluyor demez mi? Biraz zaman lazım.
İyi. En kısa sürede yap bu işi. Şimdi git artık.
Emredersiniz.
Sarp ne yapıyorsun? Davut! Davut indir silahını! İndirin silahlarınızı ne olur!
Melek çekil!
Bırak Melek. Bırak.
Yapmayın!
Çekil Melek.
Melek karışma!
Sarp ne yaptığının farkında mısın?
Melek karışma!
Çekil Melek.
Davut, ileri gidiyorsun.
Çekil aradan.
Beni mi vuracaksın? Peki Davut. Götür benim ölümü o zaman. Gelmeyeceğim seninle.
Melek.
Bu kız ne istiyorsa onu yapacak. Celal Baba'ya gitmek istiyorsa ben götüreceğim. Anladın mı? Ne yapıyoruz Melek? Gidiyor muyuz Celal Baba'ya?
Hayır Sarp. Beni kendi evime götür. Celal babanın evine dönmeyeceğim. Hele silah zoruyla hiç.
Duydun mu?
Ah Melek. Melek.
Peki ne olacak Mert? Nasıl anlayacağız Sarp'ın orada niçin bulunduğunu?
Bilmiyorum. Bakacağım, bulacağım bir yolunu. Yani bu işi çözmezsek olmaz. Sarp olabilir mi?
Bilmem. Celal baba.
İyi hadi kaçtım ben.
İçeri buyur etmeyecek misin? İlk gördüğümde içim ısınmıştı. Bana çok güzel bakmıştın. Yüzüme bak. Kurban oldum. Babana niye böyle yapıyorsun? Ne kadar uğraşsan da hala öyle bakıyorsun.
Baba.
Söyle. Kurban oldum.
Ne söyleyeceksen söyle. Sonra çıkıp uyuyacağım.
Subhanallah. Gel. Bu yaşlı adamı kırma. Hadi evimize dönelim.
Benim dönecek bir evim yok. Evimdeyim zaten.
Deme böyle.
Ne olur? Yoksa yine mi tokat atarsın? Olmadı bu sefer döversin de.
Bana niye böyle yapıyorsun? Hiç kimselerin kapısına şöyle perişan gitmiş değilim. Şu güne kadar.
Bana yetimliğimi yeniden hissettirdin Celal Baba. Seni kolay kolay affetmeyeceğim.
Kızım.
Ellerim kopaydı kızım. Bak eşyalarını alacaksan hiç alma. Evde var. Nasıl olsa. Alacağın olsun kızım.
Şoföründen kurtul Celal Baba. Yolun üstündeki depoların oraya gel.
Mert, sen ne arıyorsun burada?
Gel Celal Baba sen gel. Konuşacağız.
Evlat, ne oluyor? Ne demek bu?
Sen Meleğe el mi kaldırdın baba? Evdeydim, duydum. Nasıl yapabilirsin böyle bir şey ya? Kızın o senin, kızın.
Mert, canım zaten çok sıkkın, bir de sen başlama. Hırsımı senden çıkarmayayım.
Senin için kolay tabii. Seni sevenlere canının her istediğini yapıyorsun.
Niye yaptığımı da duymuşsundur.
Duydum. Çok büyük bir hata. Lokantada yemek yemiş. Oha!
Kimin lokantası ama? Kimin?
Baba yapma yapma, kocaman kız. Nerede ne yapılacağını gayet iyi biliyor. Hem bu zamana kadar seni hiç zora sokacak bir şey yaptı mı Melek?
Tabii ki hayır.
E niye yaptın o zaman? Niye sıktı bu senin canını bu kadar? Niye bu kadar büyük tepki verdin?
Sana mı hesap vereceğim?
Ha öyle mi? Dinle o zaman babası. Sen bizi almadan önce kızın sokaklarda neler yaşadı biliyor musun? Bakma öyle sert göründüğüne. Sürekli dayak yiyordu. Başka biri sopa yerken köşede kilitlenip kalıyordu. Sen böyle birine vurdun işte.
Yeter! Tamam. Sus.
Susmayacağım. Üstelik Melek annesi öldürülürken gördü. Şahit oldu. Sen hiç düşündün mü bu kız iç hayatında neler yaşıyor diye? Ha? Hiç kendine sordun mu bunu?
Hiç aklından çıkıyor mu sanıyorsun ha? Nasıl sorarsın sen bana bunu? Gidiyorum ben.
Gitme gitme.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Bak kim arıyor bak.
Kim?
Söyle puş Coşkun.
Nasılsın görüşmeyeli? Özledin mi beni?
Yumurtla lan ne yumurtlayacaksan. Derdin ne?
Ya benim ne derdim olur Mert? Celal'dan başka.
Ne alıp veremediğin var lan Celal'le senin?
Müsaade et orası da bana kalsın. Vay. Bana Celal'i ver, sana aileni vereyim dedim, kulak asmadan.
Ulan sen kulak asılacak adam mısın? Sana günahımı vermem göt!
Pazarlığı kızıştırıyorsun. Sevdim ulan seni. Çocukluğunda da böyle film bitirttin ha. <laughs> Bak dinle dinle. Sana bir bonus daha vereyim. Belki pazarlığa oradan devam ederiz.
Neymiş vereceğim bonus?
Ya hemen de oltaya geliyorsun da. Dinle dinle. Mert sen aslında kimsin ulan? Gerçek ismin Mert mi acaba?
Neymiş benim gerçek ismim?
Söyleyeceğim. Yapacağım mı lan bunu? Hazır mısın? Senin gerçek ismin Mert değil oğlum. Senin gerçek ismin...
Seni bulacağız Coşkun!
Celal.
Alo Coşkun. Coşkun.
Kapattı tabii it oğlu it.
Baba ne yaptın sen ya?
Ya ne yapayım, tutamadım kendimi, dayanamadım işte, birdenbire çıktı ağzımdan.
Ya baba ne yaptın sen? Adımı söyleyecekti. Adımı ne yaptın sen ya? Ne yaptın ya?
Evlat tutamadım kendimi dedim ya sana. Ama bulacağız onu. Alacağız senin adını. Aileni de alacağız.
Ne yaptın sen ya? Bunu yapmayacaktın Celal Baba. Bunu yapmayacaktın.
Ulan Coşkun. Beter edeceksin lan her şeyi. Orospu çocuğu.